Arkanıza geçiyoruz. Pat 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 pat. Efendim adamı yani efendim.
Anladım.
Az önce hizmetten memnun kaldınız mı?
Memurum yakalayın, taciz etti beni. Vallahi taciz etti, Allah çarpsın.
Tamam.
Atlamayan.
Atlamayan yanıma gel, yanıma gel. 1, 2, 3. Video beğenip abone olanların inşallah çok parası olur. İsim Cenk, soy isim Buse.
İsmim Buse.
Cinsiyet.
Erkeksi Lubunya'yım.
Efendim buranın sahibi kimdi?
Buyurun, çalışanım ben.
Özel konuşabilir miyiz beyefendi size?
Tabii. Kimdiniz beyefendi?
Ben Cenk efendim.
Erkeksi Lubunya'yım.
Ne işle meşgulsünüz Cenk Bey?
AGSD Derneği'nin kurucusuyum.
Dernek kurucusu çok. Heh, buyurun.
Efendim şöyle AGSD Derneği'nin kurucusu Cenk efendim. Şimdi efendim beni kiraladılar. Açılımı efendim bizi kiralıyorlar. Yani açılımımız şuradan geliyor. Mesela şöyle gidiyoruz biz. Arkanıza geçiyoruz. Pat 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 pat. Efendim adamı Derneği efendim.
Anladım.
Az önce hizmetten memnun kaldınız mı?
Şimdi ben senin ağzına sıçmadım mı? Tut şunu, tut tut. Memurum. Gel buraya gel. Tut tut. Tut şunu tut. Tut ibneyi tut. Lan Zibidi.
Buyurun. Efendim.
Dernekten geliyor. Tecavüz ediyor.
AGSD efendim lütfen.
Sokarım AGS'ni şimdi.
Ben de size sokarım efendim.
Sokulmuş gibi bir halim var mı? Bak bakayım.
Gun Shop'la kim ilgileniyordu acaba?
Gun Shop'la bu arkadaş ilgileniyor.
Tamamdır. Beyefendi size bir arkada konuşabilir miyiz? Az önce AGSD'den yolladılar. Bir tane arkadaş vardı az önce hizmetten çok memnun kaldı. Pat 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 pat. Beni de şimdi TSS'den yolladılar.
AGS ve KSS tam olarak nedir?
TSS efendim, TSS efendim. Açılımı şudur. Tuttum seni, seni pat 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 pat. Tam olarak böyle bir hizmet vermekteyiz. Az önceki arkadaş çok memnun kaldı.
Şimdi ben senin ağzına sıçmadım mı?
Anladım. Domal o zaman şurada bir sen.
Anlamadım.
Sen şurada bir domal. Şimdi ben sana bir TSS uygulayacağım.
Yok hayır efendim, TSS sadece benim gibi profesyonel üstadlarına veriliyor.
Trevor arkadaş alalım içeri.
Adminler aldı diye boşalttı diye. Ondan sonra. Dayı bir git ya, bir şey konuşuyoruz.
OC mi konuşuyorsunuz abi? Admin dedin de az önce.
Yo öyle bir şey demedim.
Ben seni şikayet edeceğim. Ben seni şikayet edeceğim.
Ya git et git et, salak mısın oğlum ya?
Ben bu çocuğa Buradan uzaklaş demedim.
Allah Allah.
Senin ananı
Gun Shop'taki Gun Shop'taki erkekseniz arka tarafa gelin. Utanmıyor musun lan memura çarpmaya?
Hala vuruyorsun.
Memuru polise vurmaya utanmıyor musun lan kaltak?
Ağzınızı toplayın beyefendi size.
Sen var ya memura vurmaya nasıl utan...
Dostum kaltak maltak sen nasıl konuşuyorsun ya?
Memur.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Salak mısın amına koyayım? Evet. Siktir git şuradan, geri zekalı adama bak. Salak mısın?
Bu arkadaş az önce benle taşak geçen arkadaş.
Kafası.
Sıkıntı yok.
Bir şey diyeyim öyle bana. Bu ülkenin arasında var ya Pepsi içenler.
Ben Pepsi içiyorum.
Pepsi mi içiyorsun?
Ha.
Banla beni.
O Fatma gibi geliyorum ayol.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Adam bayıldı.
Bana bak bana, gel buraya.
Oğlum bak işim var, yürü git, işim var.
Bunu kim, ne oldu?
Hanımefendi, ne haber?
Nereye gitti? Ay. <clears throat>
Nereye gitti? Nereye gitti bu?
Beyefendi maskeyi çıkaralım ve şahıs neden kelepçeli?
Arkadaşlarla arabam.
S**tik biz s**tik.
Ya siktir git amına koydum ya.
Beni var ya Memurum yakalayın, taciz etti beni. Vallahi taciz etti, Allah çarpsın. Koşun memurum.
Şahısı şey yapacağım. Şahıs hakkında bilgiler nelerdir hanımefendi?
Görmedim efendim.
Şikayetçi misin?
Evet şikayetçiyim. Taciz etti beni götümden.
A few moments later.
Araçtan inin lütfen.
Memurum işte bana taciz yapan arkadaş. Bana taciz eden.
Siktir git amına koydum.
Bana taciz etti.
Araçtan in, kaldır.
Aferin. Teşekkürler memurum.
Memur insanız mı?
Git bana taciz ettin. Parmak attın.
Hanımefendi.
Böyle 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 yaptın bana. Böyle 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 yaptın.
Hanımefendi uzaklaşır mısınız?
Böyle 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 yaptı bana.
Sizi de götürmek zorundayım.
Merhaba. Abi. Abi. Abi.
Ha kardeş buyur buyur buyur.
Abi.
Ha. Efendim efendim.
Abi paraşüt yapalım mı?
Paraşüt ne? Nasıl yapacağız onu?
Bende var iki tane. Gidek yapak abi.
He.
Bak şuraya çıkacağız, tamam mı?
Bende paraşüt yok ha.
Tamam var bende, var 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 var. Bak bende var iki tane. İki tane var bende. Gel bende gel.
Beni bir yere çağırdı. Sonra kafama silah sıktı benim.
Bak gel şimdi.
Tamam, tamam.
Bak gel.
He.
Bak elleri kaldır kaldır, ben sana vereceğim paraşütleri. Koydum üstüne. Koydum üstüne koydum. Bak.
Koydun mu?
He.
Bir dakika bana gelmemiş.
Geldi geldi o, geldi geldi.
Önce sen atla, madem var paraşütün. sen atlayacaksın önce.
Tamam bak. Tamam ben atlayacağım, tamam tamam. Bak slash paraşüt yap bak. Paraşüt çıkart değil bak, paraşüt yaz.
Bekle. Oldu mu?
Bakayım. Oldu oldu. Bak ben de yaptım, bak benim de arkamda var. Görüyor musun?
Bende gözükmüyor, yok.
Görüküyor görüküyor. Görüküyor görüküyor. Bak yenile yap, yenile yap.
Olmadı hala, yok. Sen atla, sen atla, ben
Tamam sen atla, sen atla, ben de aynı anda atlayacağız. 3 de içip aynı anda atlayacağız.
Tamam hadi koş.
Bak 3'ten geri doğru sayacağım. İkimiz de atlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Atlamayan.
Atlamayan. Yanıma gel, yanıma gel. 1, 2, 3.
Niye atlamadın?
Şey abi kas.
Hani atlıyordun?
Tamam 3 deyince atlıyoruz abi. 1, 2, 3.
Tamam hadi. Lan gene atlamadın. Tamam bak sen atla. Atlama s***cığım hadi. İlk önce sen atlayacaksın.
Yemin et.
Yemin ederim hadi.
Allah çarpsın da.
Allah çarpsın. Lan. Niye yalan söylüyorsun?
Gel bak bak.
Sen yalan söylüyorsun.
Yok abi gel bak bak bir daha yapalım. Gel abi gel gel. Gel abi.
Yok ben gelmeyeceğim.
Abi Allah çarpsın olacak, gel.
Amına koyayım senin yüzünden her şeyimi kaybettim. Siktir git ya.
Böyle videoların dahasının gelmesini istiyorsan abone ol ve video like at. Teşekkürler izlediğin için. Görüşürüz. Bay bay.